Bir zamanlar gökyüzünün masmavi olduğu, kuşların neşeyle öttüğü ve her köşesinde sihrin hissedildiği bir ülkede küçük bir köy vardı. Bu köy, büyük ve gizemli bir ormanın kenarına kurulmuştu. Köylüler ormana pek girmezlerdi. Çünkü orada tuhaf şeyler olduğuna dair söylentiler vardı. Ancak meraklı ve cesur bir kız olan Elara, bu ormanın sırlarını keşfetmek için her gün can atardı. Elara, on iki yaşında, zeki ve hayalperest bir çocuktu. Uzun kahverengi saçları ve yeşil gözleriyle köydeki herkes onu severdi. Annesi ve babası onun ormana gitmesine izin vermezdi. Ama Elara'nın içindeki macera ateşi bir türlü sönmüyordu. Bir gün köyün kenarındaki dereye su almaya gittiğinde ormandan gelen tuhaf bir ses duydu. Bu ses bir müzik gibiydi. Hem hüzünlü hem de büyüleyici. Elara sesin peşinden gitmeye karar verdi. Annesine ve babasına haber vermeden ormana doğru ilerledi. Orman dışarıdan göründüğünden çok daha farklıydı. Ağaçların yaprakları altın renginde parlıyor, çiçekler mavi ve mor renklerde ışık saçıyordu. Elara büyülenmiş gibi ilerlerken birden karşısına küçük bir peri çıktı. Peri kanatlarını hızla çırpıyor ve Elara'ya gülümsüyordu. "Merhaba, cesur çocuk," dedi peri. "Benim adım Lumi. Seni buraya çağıran sesi duydun, değil mi?" Elara şaşkınlıkla başını salladı. Evet, o ses neydi? Bu orman neden bu kadar büyülü? Lumi, kanatlarını hafifçe çırparak Elara'nın yanına geldi. Bu orman, bir zamanlar perilerin ve sihirli yaratıkların yaşadığı bir yerdi. Ancak kötü bir büyücü ormanın kalbine bir lanet büyüsü yaptı. Şimdi ormanın sihri yavaş yavaş yok oluyor. O ses ormanın yardım çağrısıydı. Elara gözlerini kocaman açmıştı.
Peki ben ne yapabilirim? Ormanı kurtarmak için bir şey yapabilir miyim? Lumi, Elara'nın cesaretinden etkilenmişti. Evet, yapabilirsin ama bu tehlikeli bir yolculuk olacak. Ormanın kalbine gitmen ve laneti kaldıran sihirli bir taşı bulman gerekiyor. Yolda birçok engelle karşılaşacaksın. Cesaretin ve zekan seni koruyacak. Elara hiç tereddüt etmeden kabul etti. Lumi ona yol boyunca rehberlik edeceğine söz verdi. Böylece Elara ve Lumi ormanın derinliklerine doğru yola çıktılar. Yolculukları boyunca birçok macera yaşadılar. Dev mantarların arasından geçtiler. Konuşan ağaçlarla sohbet ettiler ve sihirli nehirlerin üzerinden atladılar. Ancak her adımda lanetin etkisi daha da belirginleşiyordu. Ağaçlar solgunlaşıyor, çiçekler soluyordu. Bir gün karanlık bir mağaranın önüne geldiler. Lumi endişeyle Elara'ya baktı. Sihirli taş bu mağaranın içinde. Ama içerisi tehlikelerle dolu. Dikkatli olmalısın. Elara mağaraya girdiğinde etrafı saran karanlık onu ürpertmişti. Ancak içindeki cesaret onu ileriye itti. Derinlerde parlak bir taş gördü. Taş mavi bir ışık yayıyordu. Ancak taşa yaklaştığında birden büyük bir gölge belirdi. Bu laneti yaratan kötü büyücünün ruhuydu. "Bu taşı alamazsın," diye gürledi büyücü. "Bu orman benim kontrolümde." Elara korkusunu yenerek büyücüye karşı durdu. "Bu orman senin değil. Burası perilerin ve masum yaratıkların evi. Onları özgür bırakacaksın." Büyücü Elara'nın cesaretine şaşırmıştı. Elara taşı alıp yüksek sesle "Lanet bitsin!" diye bağırdı. Taş parlak bir ışıkla patladı ve büyücünün ruhu yok oldu.
Orman yeniden canlandı. Ağaçlar yeşillendi, çiçekler açtı ve periler neşeyle dans etmeye başladı. Lumi, Elara'ya sarıldı. "Başardın, ormanı kurtardın." Elara köyüne döndüğünde her şey normale dönmüştü. Ancak onun kalbinde bir sihir vardı artık. Ormanın sırrını bilen, cesur ve büyülü bir kız olmuştu. Ve böylece Elara ve Lumi'nin dostluğu sonsuza kadar sürdü. Orman bir daha asla lanetlenmedi ve herkes mutluluk içinde yaşadı.